Peki kim bizim ruhumuza dünyayı, insanları, bitkileri, bedenimizi ve gördüğümüz diğer her şeyi sürekli olarak seyrettirmektedir? Çok açıktır ki içinde yaşadığımız tüm maddesel evreni, yani algılar bütününü yaratan ve sürekli yaratmaya devam eden üstün bir yaratıcı vardır. Bu yaratıcı, bu denli görkemli bir yaratılış sergilediğine göre de sonsuz bir güç ve kudret sahibidir. Yarattığı bütün algılar onun iradesine bağlıdır ve o bütün yarattıklarına her an hakimdir. O üstün yaratıcı, göklerin ve yerin Rabbi olan Allah'tır. Allah, yegane mutlak varlıktır, diğer her şeyse onun yarattığı birer gölge varlıktan ibarettir. Bu gerçek, büyük İslam alimi İmam Rabbani tarafından şöyle açıklanmıştır. Allah, yarattığı varlıkların vücutlarını yokluktan başka bir şey yapmadı. Tüm bunları his ve vehim, yani algı derecesinde yarattı. Alemin varlığı his ve vehim derecesinde olup maddi derecede değildir. Gerçek manada dışarıda yüce zattan, yani Allah'tan başkası yoktur.